Ziya Hoca ben. Birlikte on sekiz numarada video çekeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhaba. Başlayalım. Bakalım kaç dakikada bitireceğiz. Dün biraz trafik vardı.
Hı hı.
Bir arkadaşla video çektik. Yaklaşık otuz dakika sürdü.
Hı hı.
Ama bugün çok trafik yok.
Hı hı.
Daha kısa süreceğini düşünüyorum.
Umarım.
Evet. Şimdi tam parkur yapacağız beraber. Sola doğru yavaş yavaş çıkabiliriz. Yılın son sınavı değil mi?
Evet hocam.
Hızlanabiliriz. Burada ışığa dikkat ediyoruz. Nereye gidiyoruz şu an?
Ee, yokuş kalmış.
Yokuş kalkışa gidiyoruz. İlk yokuş kalkış yapıyoruz değil mi?
Evet.
Sabah dokuz buçuğa geliyor ama daha gün aydınlanmadı gibi.
Evet hocam, kesinlikle.
Biraz yavaş gidelim. Şu araba var ya, arabaların oraya, arabanın, evet, beyaz arabanın önüne doğru biraz yanaşalım.
Var.
Burada bekleyelim. Araba bir anda hızlandı. Evet.
Araba sinyal vermedi.
Evet. Şimdi burada yokuş kalkış yapalım. İçeri girmemize gerek yok.
Ha, bur burada yapalım.
Burada yapalım. Evet. Bir şeyleri yanlış yaptık. Neyi yanlış yaptık?
Aniden ayağımı debriyajdan çektim.
Debriyaja bir daha basıyoruz. Ondan emin oldum. Emin miyiz? Ondan olduğuna.
Aa, vitesim bir de değil.
Evet. Bütün kalkışlarımız birinci vitesteydi. Bir tane istop hakkımız bitti. Bir tane kaldı. Şimdi bir tane daha yapınca diyormuşsunuz hocam videoyu silin.
Hocam videoyu silin, evet.
<laughs>
<laughs>
Nereye gidiyoruz şimdi?
Geri geri.
Geri geri yirmi beş metreye gidiyoruz. Güzel. Neredekini yapalım? Ee, en arkadakini yapalım mı?
Olur.
Hadi en arkadakini yapıyoruz. Bu arabanın önden gireceğiz. Girdik. Evet, diğer arabaya kadar gidelim. Girerken sağ sinyal verdik.
Evet. R yaptık.
Hı hı.
Neyi hedef alıyoruz?
Beyaz çizgi.
Beyaz çizgi, evet. Hızımız çok hızlı da değil, çok yavaş da değil. Kontrollü şekilde gidiyoruz. Geri geri biraz daha gelebiliriz. Ara, arabaya kadar, arkadaki araca kadar. Yeterli. İleriden çıkabiliriz. Burada eğim olduğu için ne yaptık?
Biraz gaza basacağım. Titrettim yapıyorum.
Gazdan ziyade titreme yapacağız değil mi?
Debriyajda ayağımı titrettim.
Titreme yapmasak çıkabilir miyiz?
Çıkamayız.
Çıkamayız. Çünkü eğim var. Evet. Sinyalimizi verdik. Çıkabiliriz soldan. Güzel. Bir sola daha geçelim mi? Bir sola daha geçelim. Nereye gidiyoruz? U Park'a hızlanabiliriz.
U park.
Önümüz açık, hızlanabiliriz. Soldan gidelim. U Park karşıda.
Evet hocam.
Sinyal vermeye gerek var mı? Yok değil mi?
Yok, ben öbür şeritten sağ şeride geçtiğim için verdim.
Evet. Mesafemizi koruyoruz. Karşıya geçiyoruz. Hatamız biraz önce yokuş kalkışta birinci vitesi almayı unuttuk.
Yokuş kalkışta oldu.
O yüzden bir tane istop ettik. İkide kalkma, kalkmamız çok zor. Kalkamıyoruz.
Evet hocam ya. Yine aynı hatayı yaptım ve vitesin birde olduğunu düşünüyordum.
Evet. Evet.
Bakmadım. Benim hatam.
Şimdi yavaş yavaş U dönüşe doğru gidiyoruz. Biraz yavaş dönelim. Evet. Kontrollü gidiyoruz. Bize yer verecekler mi? Verdiler. Teşekkür edelim. Evet. Şimdi sağ sinyal verdik. Gidiyoruz. Kaç numaraya gidelim? Bir numaraya gidelim mi?
Olur hocam.
Bir numarada araba var.
Hı. Ha, var mı?
Bire gidemeyiz.
Hepsi dolu.
Gerçi bir numaradaki araba çıktı. Bire gidebiliriz. Burada ne yaptık?
Tam sağ sinyal vereceğim.
Hı hı.
Arabanın çıkmasını bekliyorum.
O çıktı.
Gireyim mi?
Girebiliriz. Hı hı.
Direksiyonu tam sağa kırdım.
Tam sağ yaptık. Sağ sinyal verdik. Güzel. Hedefimiz neresi oluyor?
Soldaki uzun duba.
Evet.
Şimdi solu sinyal veriyorum. Tam sol yapıyorum.
Hı hı.
Şu önündeki uzun dubaya kadar gidiyorum.
Evet. Gidebildiğimiz kadar gidiyoruz değil mi?
Durdum. Evet.
Durduk.
Şimdi vites vitesimi geriye alıyorum.
Geriye alıyoruz.
Ve tam sağ yapıyorum.
Tam sağ yapıyoruz.
Soldaki dubayla eşitlenince duruyorum.
Hı hı.
Direksiyonu tam sola kırıyorum.
Evet, sola sinyal verdik. Kontrollü çıkıyoruz.
Vitesimi de bire alıyorum.
Vitesi bir almamız lazım ki gerideydi, değil mi?
Geri geri gideriz, evet.
Evet. Kontrollü şekilde buradan çıkıyoruz. Acele etmeden. Evet. Biz bu arabadan sonra çıkarız. Kendimizi hazırlayalım. Evet, öndeki araba üç numaraya gireceği için onu bekliyoruz.
Evet.
Bir tane daha yapacağız mı?
Yapalım hocam.
Yapmayacağız.
Yapmayacak mıyız?
Neden? Sınavdayız çünkü.
Ha, <laughs> tamam, evet.
Sınavda bir kere yapıyoruz burayı. Eğitimde bayağı yaptık, değil mi?
Evet hocam, çok güzeldi.
Sabahleyin. Sola doğru biraz yanaşıyoruz. Burnumuzu gösteriyoruz. Sola sinyal verdik.
Hı hı. Şimdi ani frene gidiyoruz.
Ani frene gidiyoruz. Güzel. Neleri yaptık sayalım.
Ee, şimdi yokuş kalkış yaptık. yirmi beş metre <laughs> yirmi evet yapamadık.
Yapamadık. Tekrar yaptık.
yirmi beş metre geri geri.
Evet.
Ardından U park verelim.
Yayaya yol verelim. Telefonla konuşuyor ama yine de biz yolumuzu verelim. Yaya geçti çünkü. Buradan neye sinyal verdik?
Sola.
Sola. Güzel, çok güzel. Trafik yokken geçiyoruz. Hemen karşıya geçelim. Çok güzel.
Mesela arabada orada görüş alanını bayağı kapatmış.
Daraltıyor. Evet. Mesela aracı biraz daha bağırtıp ikiye alsak daha iyi olurdu.
Çok bağırmadı mı siz?
Çok bağırmadı. Yani böyle kulağımızı biraz tırmalasın. Bir de çok yokuşta almamaya çalışalım. Yokuşta almak biraz zor.
Evet, yokuşta ikiyi seviyorum ben. <laughs>
Evet. Trafik yavaşladı. Trafik yavaşladığı için burada bire de alabilirdik. Ama almayalım artık yani hareket etmeye başladık. İki ile kalkmak yine zor, tehlikeli.
Tehlike doğurabilir.
Evet. Duracağımız zaman bütün e, duruşlarımız birle olsa daha iyi olur. Buradan sağa gidiyoruz. Soldaki ışık bizi ilgilendirmiyor. Evet.
Hı hı.
Kırmızıya yakalandık, bekleyelim.
İlk defa burada kırmızıya yakalandı.
Evet. Çünkü birisi bastı. Şu geçen beyefendi.
Ha.
Hemen e, vitesimi bir alıyorum.
Geçen bir aldık. Yeşil yandığında. Yanması da güzel oldu.
Evet.
Soğukta da şort değil mi?
Evet yani ben hemen hasta oluyorum.
Üstte kaban var, altta şort var. <laughs>
Mesela şu an alayım.
Evet, çünkü neden? Bağırıyor.
Evet.
Önümüz açık. Sadece tümsekte gazdan ayağımızı çekmemiz yeterli değil mi?
Hı hı.
Tabelaları takip ediyoruz. Tuğçe Hanım kendisi akademisyen. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. Branşı e, sosyal bilgiler üzerine
Evet. Orada araştırma görevlisiyim.
araştırma görevlisi. Ee, ben çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Ee,
Hocam çok teşekkür ederim. Ben de sizlerin çok iyi yerlere, konumlara ulaşacağınıza inanıyorum.
teşekkür ederim. Bizim e, bu son dersimiz, bayağı baştan beri birlikteydik. Dersimiz çok eğlenceli geçti. Çok e, nasıl söyleyeyim, pozitif geçti, verimli geçti.
Kesinlikle. Verimli.
E, ama tabii ki Tuğçe Hanım dersleri dinledi. Zamanında geldi. Hatta bazen gripti.
Kesinlikle.
E, bir soğuk algınlığı vardı üzerinde. Ona rağmen dersleri aksatmadı. Derslerin çok faydalı geçtiğini düşünüyorum ben.
Kesinlikle hocam. Bir de bol bol video izlesinler ee, sürücü adaylarımız.
Evet, çok video izlediniz.
Ben de öyle yaptım.
Sınavda hızımız yine böyle oluyor. otuz otuz beş arası zaten e, herkes eğitim yaptığı şey, sınav yaptığı için önümüzde arabalar olabiliyor. Eğer ilk biz çıkmadıysak. Bol bol video izlememiz gerekiyor. İşte uykumuzu alıp gelmemiz gerekiyor. En azından bir kahve içmemiz gerekiyor sınavdan önce. Dışarıda olan şeylerden çok etkilendi Tuğçe Hanım. İşte dışarıda her şey olabilir. İşte karşınıza bir çocuk çıkabilir. Ee, ne bileyim, e, trafikte size korna çalan olabilir. Yani on saniye sonra görmeyeceğimiz insanlar için e, üzülmeye gerek var mı? Veya onlara stres yapmaya gerek var mı kendimize? Yok değil mi?
Hayır. Evet.
Ani frenden sonra nereye gidiyoruz? İki tane parkımız kalıyor.
Paralel park ve L park.
Evet. Paralel Park e, ilk, sonra L Park. Paralel Park'a girerken ne yapmamız lazım?
Paralel park mı?
Hı hı.
Evet, üç tane. Ee, yani tam sağ yapmamız gerekiyor. Dubalar. Dubalar çok etkili.
İlk geldiğimizde sinyal veriyoruz değil mi?
Sinyali. Ha, evet tabii. Sinyal veriyoruz.
Hı hı. Biraz yavaş gidelim.
Sinyal çok önemli.
Öndeki arabayı bekleyelim.
İçeri girdik. Çok güzel. Sinyalle girdik. Hızımız yine otuz olsun. Ani fren yapacağız. Ben dur deyince duralım. Duralım. Evet. Güzel.
Çıkış sinyalimi veriyorum.
Çıkış sinyalimizi mutlaka vermemiz gerekiyor. Vermezsek kalırız.
Evet, verdim ben de.
Burada iki ile de aşağı inebiliriz. bir ile de inelim. iki ile inmemiz için mutlaka ayağımız da aşağıda debriyaj olsun. Çünkü bir anda çektiğinizde ikinci viteste olduğu için, devri yüksek olduğu için istop etme şansı var.
Evet.
Ama biz bunu açtık. Hep ayağımız debriyaj yerde, kısa mesafede.
Evet, kesinlikle.
Bu arabaya geçelim mi? Hadi geçelim. Sola sinyal verdik. Arkadaşlar ben buradan debriyajdan inme taraftarı değilim. Debriyajdan ayağımızı kaldıralım. İkinci vites olduğu için zaten hızımız yeterli oluyor. otuz beş kırka sağa doğru yanaşabiliriz. Çok güzel. Bir tık yavaş gidelim. Manuel ve otomatik ehliyet almak isteyenlere ne tavsiye eder, edersiniz?
Kendilerini bence zorlamasınlar.
Değil mi?
Otomatik alabiliyorlarsa otomatik alsınlar.
Otomatik biraz daha kolay gibi.
Kolay.
Buradan ne yaptık? Yaya geçidini görünce sola sinyal verdik. Çok güzel.
Manuel İstanbul için çok zor bence.
Karşı. İstanbul için çok zor, evet. Artık arabalarda şu an yüzde doksan beşi otomatik üretiliyormuş.
Otomatik.
yüzde beşi sadece manuel üretiliyor. Şeridimiz şurası. Buraya girsek daha iyi olur. Sola doğru.
Ha, sola doğru, ben sağa doğru.
Evet. Evet, şimdi ışığa denk geldik. Burada hızımızı düşürebiliriz.
Ama yan, yeşil yandı gibi hocam.
Öndeki araba yeşil yandı. Evet. Devremiz düşebiliyor. Evet. Öndeki araba durdu. Biz de durduk. Evet.
Biri aldım ben.
Bir aldık. Çok güzel. Çok güzel. Ne yaptık? Arkadaki umursamadık. Değil mi? Arkadaki kişileri.
Evet.
Titremeye aldık. Biraz bekledik ve devam ettik. Bazen trafikte böyle sıkıştırıyorlar değil mi?
Evet. Şimdi ikiye alayım hocam.
Bana sormadan diyoruz. Sınavdayız ya.
<laughs> Pardon.
<laughs> Evet. Devam ediyoruz. Sınavda olduğumuz için artık eğitim bitti.
Evet. Doğru. İkiye alıyorum.
Hı hı. Çok sağa yanaşmayalım. Şeridi kaçırmıyoruz. Bu beyazları ateş olarak düşünüyoruz. Ateşe değmiyoruz. Veya basmıyoruz.
Arkadaşlar zaten hocalar bizden mükemmel bir şey beklemiyorlar. Değil mi? Elimizden geleni yapacağız. Ee, size ertesi gün trafiğe çıkacak diye düşünüyorlar. Ee, ona göre e, yapıyorlar. Yani dünyanın sonu değil, herkese sınava gireceğinizi söylemeyin. İşte e, bazıları diyor ki hocam işte ben bir tane sinyal, arkadaşım sinyalden kalmış. O, o şekilde bu şekilde. Böyle şeylere çok kafanıza takmayın. Dediğim gibi ne kadar çok video izlerseniz o kadar sizin için iyi olur.
Kesinlikle hocam.
Kimse mükemmel sürmüyor zaten. O yüzden kendinizi böyle direksiyon hakimiyetiniz iyiyse, sinyalleri veriyorsanız, e, parkları da güzel şekilde yapabiliyorsanız, hiz-, hizalamalarınızı güzel yapabiliyorsanız sınavdan geçiyorsunuz. Mesafemiz ne olması gerekiyordu?
Arka arabanın teker, ay ön arabanın tekerleğini, arka tekerleğini görmemiz gerekiyor.
Evet, çok güzel. Bunu da videodan öğrendik galiba, değil mi? Veya derste mi?
Evet. Ben de videodan hatırlıyorum.
Çok video izlediniz.
Evet.
Bir tık yavaş gidelim. Yayaya yol verelim. Evet, çok güzel. Devam edebiliriz. Gerçi motorlu araç geliyor.
Motora da bir yol verelim hocam.
Evet.
Hayır ya.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Hayır, hayır, istop etmedi. İstop etmedi. Güzel. Tam istop ediyordu, kurtardınız. Orada bir alabilirdik. İki değil. Devrimiz düştü ya. Bir alabilirdik.
Evet.
Hızlanabiliriz.
Dursaydım kalıyordum değil mi?
Evet, ikincide bırakıyorlar. Ama tabii komisyondan komisyona değişiyor. Ee, sürüşünüz e, iyi olduğu için bazı komisyon üç, dört bunları da hak tanıyor yani.
Allah korusun gene de.
Evet. Bir tık yavaş gidelim. Yokuş aşağıda araba hızlanıyor. Ufak ufak frene de basabiliriz.
Sinyalimi verdim.
Sinyal verdik. Çok güzel. Sağa. Daha sonra sola sinyal verdik.
Sola.
Devam ediyoruz. Kırmızı arabaya geçelim soldan. Sola doğru yanaşıyoruz. Müsaitlik var mı? Evet var.
Hı hı.
Biz önlere gidelim, olur mu?
Olur hocam. Bayağı bugün ders var.
Biz önlere. Evet, bugün ya-, yarın sınav olduğu için bayağı kalabalık.
Evet.
Önlere doğru gidiyoruz. Çok güzel. Biraz yavaş gidelim, hızlı gitmeyelim ki. Nereye, nereye girmek istiyorsanız girin. Olur mu? Ben bir şey demiyorum. Evet, sinyal verdik. Buraya geldik.
Evet. Şimdi ama bak görüyorum zaten. Şimdi geri geri geliyorum.
Ne kadar görüyoruz?
İğne ucu kadar.
Evet, iğne ucu kadar.
Direksiyonumu tam sağa kırıyorum.
Evet, çok güzel.
Arkadaki beş dubayı görene kadar gidiyorum. Ama hı, Geçmemiz lazım.
Hı hı. Beşin dibine kadar görünce durmamız gerekiyor değil mi?
Dibine, evet.
Evet, gördük.
Evet. Şimdi yönü kaplumbağa.
Hızımız ne olacaktı? Kaplumbağa. Burada.
Şimdi bu dubayı da görünce tam sol yapıyorum.
Hı hı. Evet. Tam sol yaptık. Evet. Yavaş yavaş gidiyoruz. Acele etmiyoruz.
Evet. Sarı çizginin içinde olman gerekiyor.
Sarıda olmamız gerekiyor. İki tekerimizin de değil mi?
Evet. Git.
Eğim var. Eğim olduğu için hafif.
Ayağımı debriyajdan çek.
Evet. Debriyajdan çektik. Yeterli. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz.
Evet.
İki kere çeviriyoruz. Bir. Bir tane daha çevirdik. Tamam. Hocaya burada biz ne diyoruz? Hocam yaptık tamam diyoruz. Bitti diyoruz ve devam ediyoruz.
Sola sinyalimi veriyorum. Tam sola çeviriyorum.
Sola sinyal verdik. Tam sola çevirdik. Çok güzel. Çıkabiliriz. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi L parka.
L parka. Çok güzel. L parka da çok hızlı değil arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Önde bir araç geldi. Emine Hoca var. Bilmiyorum ama onun arabası. Biraz daha gittik. Yavaş yavaş duralım. Buraya gidelim. Birincisini yapalım hadi.
Birinci evet, tamam hocam.
Evet. Burada mesafemiz çok önemli.
Direksiyon e, aynı anda dubayı yaklaştırıyorum.
Çok güzel. Yan yana getirdik.
Tam sağa kırdım.
Tam sağa kırıyoruz.
Vitesi geri alıyorum.
Vitesimizi geriye aldık.
Geri alıyorum.
Direksiyonumuzu tam sağ yaptık değil mi?
Hı. Şimdi direksiyonu yan.
Sol ön ile sol duba yan yana getirdik. Direksiyonumuzu düzelttik. İçeri giriyoruz. Evet. Koltuğumuza geldi arkadaki duba. Çıkarken sinyali unutmadık. Çok güzel. Burada ne yapıyoruz?
Tam sağa kırıyoruz.
Sol aynayla sol duba yan yana getirdik. Tam sağ yaptık ve çıkıyoruz. Eğim var hafif. O zaman ne yapıyoruz? Ayağımız debriyajda.
Ayağımı debriyajdan alıyorum.
Çok güzel. Direksiyonu düzeltip çıkalım. Burada bekleyelim. Hocalar içeri giriyorlar, dışarıdalardı. Sonra ne yapıyoruz?
Sonra başladığımız noktaya geri gidiyorum.
Ondan önce bir şey yapmamız lazım. Sola sinyal veriyoruz.
Ha, sinyalimizi tabii tabii.
Hocaları aldık. Sonra çıkıyoruz.
Çıkış sinyalimizi veriyoruz.
Evet. Bir tane daha yapıyoruz mu? Yapmıyoruz.
Olur hocam, yapalım.
Yapmıyoruz.
Ha şey, sınavlıyız evet.
Sınavdayız ya. Şöyle yapalım.
Ya
Şöyle. Tamam, devam edelim. Devam edelim. Altında olacak.
hocam orada kedi şey var ya, tuşu var.
O zaman biraz geriye gelelim. Geriye gelelim.
Ben oradan çıkamam.
Evet.
Biraz daha gelelim. Dubai'ye değmeyecek şekilde çıkalım. Durduk. Evet. Soldan çıkacağız. Biraz daha sol yapalım mı? Evet, çıkabiliriz. E, biraz eğim var.
Teste geçmemiş zaten galiba hocam.
Bu iki tane transitten sonra gidelim, olur mu?
Aha. Olur.
Çıkabiliriz. Çok güzel. Kaç numarada başlamıştık?
on sekiz numarada başlamıştık.
on sekizde. Bir sağa geçebiliriz. Bir hatamız vardı. O da
Yokuş kalkış.
yokuş kalkışta istop ettik. Ama diğer hiçbir yerde hatamız yoktu.
Maalesef.
Dediğim gibi arkadaşlar, siz elinizden geleni yapın. Çok heyecanınız az olsun. Çok fazla olmasın. yirmi altı, yirmi beş böyle gidiyor. Bizimki bu ışıkların, ışık tabelasının olduğu yerde. Biraz yavaş gidelim. Bir de ne yapıyoruz içeri girerken?
Sağ sinyal verin.
Mutlaka sağ sinyal verdik. on sekiz numara. Evet, başladığımız yer on sekiz numaraydı. on sekizde bitiriyoruz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Önce ben söyleyeyim.
Katkılarınız için teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Elinizden gelenin en iyisini yaptınız. Ee, bu videoyu da benimle çektiğiniz için teşekkür ederim. Sınava girecek arkadaşlara da başarılar diliyoruz.
Evet, tüm adaylara başarılar diliyorum.
Evet, hoşça kalın.